Ecem, neredesin anneciğim? Hiç sesin çıkmıyor.
Buradayım.
Ne yapıyorsun odanda?
Telefona bakıyorum.
Ne oynuyorsun?
Lego.
Aa, bir şey diyeceğim. Perdeleri ne güzel yapmışsın.
Teşekkürler.
Aa, balonlarla ne kadar güzel durmuş.
Teşekkürler.
Harika. Bakayım ne oynuyorsun?
Burayı ben bir köy yapacağım. Yeni ev inşa ediyorum.
Ha, bu Lego şehri mi?
Evet bak. Böyle köy yapıyorum.
Ne kadar güzel.
Bak böyle yeni ev yapıyorum.
Hı?
Anne duydun mu? Bir çığlık sesi geliyor.
Duydum. Bir çığlık sesi geliyor gerçekten Hira.
Anne oradan ne gitti yoksa toz koparan İskender mi?
Aa, bir hızlı bir şey geçti.
Toz koparan İskender mi yoksa?
Bilmiyorum, kalk bakalım, koridorda koşup duruyor. Gel bakayım, bu ne ya?
Çığlık da atıyor ha.
Bilmiyorum, geç bakalım şu koridora, neymiş o?
Anne.
Bu ne ya?
Sünger Bob.
Sünger Bob. Sünger Bob koridorumuzda koşuyor.
Çığlık da atıyor ve Hafsa uyuyor Hafsa.
Allah Allah. Ne yapıyor bu?
Çığlık atma uyanır.
Salona gitti galiba. Git bakalım. Yok oldu bir anda. Geç bakalım. Yavaş git. Sünger Bob evimize gelmiş arkadaşlar. Işık da patladı. Işığı da yakamıyoruz. Karanlıkta kaldık. Sünger Bob nerede arkadaşlar? Nerede acaba?
Bakayım. Suyu da uyandırmış çığlığa.
Sünger Bob'un sesine mi uyandın Hafsa Hanım? Hira burada değil. Aa, senin odandan geliyor sesi. Koş. Koş koş. Sünger Bob senin odanda galiba.
O da çok tatlı bir şey.
Koş bakayım.
Anne. Aa.
Ne oldu? Çok karanlık, göremiyorum seni. Gel buraya gel. Işık yok, açamıyorum. Odanda mı?
Evet.
Ne yapıyor? Camın önünde geçmiş, bu tuhaf tuhaf danslar, hareketler yapıyor. Hayırdır?
Ya korktum anne.
Her gelen senin odana geliyor ya. Baksana.
Korktum.
Korkacak bir şey yok. Sünger Bob bu. Allah Allah. Git bakayım yanına doğru.
Anne üzerine slime malzemesi sıkayım mı?
Sünger Bob, Sünger Bob. Hira senin üzerine slime jel dökecekmiş. Döksün mü? Ne yapıyor bu?
Pembe.
Bir şey diyeceğim.
Hmm.
Niye her duyan senin odana gelmeye başladı Hira?
Bilmiyorum, seviyorlar mı beni?
Aa, Sünger Bob'la oynamak istiyor musun?
İstiyorum.
Dursun mu biraz daha? İyi hadi Sünger Bob biraz daha oynayın madem Hira'yla. Ben içeri geçiyorum.
Fotoğraf çekiliriz onunla.
Tamam, çekerim fotoğrafınızı sonra ama şimdi biraz işim var, tamam mı?
<laughs>
Siz oynayın beraber.